Titre Trump, Türk ordusu geliyor. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
P K K P Y D'nin kökünü kazımaya yönelik kararlı tutumu dostlarımıza güven, düşmanlarımıza korku vermektedir. Türkiye düşmanları Türkiye'mizin kararlılığı karşısında afallamış, Türkiye'yi operasyondan vazgeçirmek için her yolu denemeye başlamışlardır. Türkiye'nin kararlılığı sonucunda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump bölgeden çekileceklerini ilan etmiştir. Türkiye'miz kendisine yönelen P K K P Y D terörünü bertaraf etmek için kimseden izin almak zorunda değildir. Hele hele Suriye'de ne için bulunduğu belirsiz olan, Suriye'deki varlığı bütünüyle yasa dışı olan Amerika Birleşik Devletleri bu konuda Türkiye'ye şart koşacak pozisyonda değildir. Buradan Amerika Büyükelçiliğinden Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümete sesleniyoruz. Bu harekatın amacı şu olmalıdır: sınırı, kapsamı, yöntemi ve akıbeti belirsiz olan bir güvenli bölge değil amacımız. Amacımız P K K P Y D'yi temizlemek ve böylece hem Türkiye'nin güvenliğini hem de Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlamaktır.
Trump, Türk ordusu geliyor.
Titre Trump, Türk ordusu, zafer, savaşan Mehmetçiğin olacak. Zafer, savaşan Mehmetçiğin olacak. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi.